Sparrow, o suyu ilk tadan ben olacağım.
Baba.
Tek bacaklı adam.
Onu buraya getirdi.
Bunu yapar mıyım hiç?
Edward Teach. Açık denizlerde işlediğin suçlara istinaden Majesteleri Kral'ın bana verdiği yetki ve ayrıca en az onun kadar önemli kişisel nedenlerden ötürü seni mahkemeye sevk edilmen için gözaltına alıyorum.
Benimle işin bitti. Nedeni bu mu?
Gözaltına alınma sebebin ve suçların şunlar: korsanlık, ihanet ve cinayet ve en acımasız işkence türleri ve bir adamın kahrolası kıllı sağ bacağını hiç acımadan çalmak.
Yoksa kılıcıma meydan mı okuyorsun?
Geminden bu kadar uzaktayken evet.
Tamam. Bu benim soluyacağım son soğuk nefes olsun. İşte bu yüzden son bir savaş daha vereceğim. Hepsini öldürün!
Durun bir dakika. Benim sadece bir şey anlamam lazım. Evet, şöyle. Siz onlarla savaşacaksınız. Onlar da sizinle. Niye? Bu adam bu adamı öldürmek istediği için. Mantık bunun neresinde? Kesinlikle. Ben derim ki ikisi dövüşsün. Biz de onları seyredip bir şeyler içeriz. Bahis falan yaparız. Hay!
Olur.
Öldürün!
Acımak yok!
Çekil üstümden!
Scram kadehleri al. Ayrıca gözyaşını da al.
Onu bana ver. Gözyaşını. Aklını kullan.
Milady'den daha çok korkuyorum.
Onu bana ver. Aklını kullan.
Kadehleri rica ediyorum.
<laughs> Üzgünüm Jack. Sana söyledim. O yıllara ihtiyacım var. Seninki de bu iş için çok uygun.
Aha.
Scrub!